Ali Karahasanoğlu, İşine gelince, kimse istemiyor seni, işine gelince, hepsi hepsi 3000 kişi. 28 Şubat'ın medyadaki müebbetlik hapis cezası alması gereken 2-3 kişisinden birisi de, Fatih Altaylı'dır. Erbakan Hoca'ya yaptığı hakaretler. Dindar insanları itibarsızlaştırmak için en adis hakaretlerle saldırmalar. Darbeci generalleri pohpohlayıp, cesaretlendirmek. Dindar üniversiteli kız öğrencilere, en adis, en rezilce iftira sözcükleri ile saldırmak. 3 kişi say, deseniz. Emin Çölaşan, derim. Fatih Altaylı, derim. Ertuğrul Özkök, derim. Bir iki kişi daha ekle derseniz. Fatih Çekirge, Mustafa Balbay, derim. Bunların hepsi, hala devam ediyorlar, dindar insanları tahkir etmeye. Kimisi aynı sertlikte, kimisi biraz yontulmuş şekilde. 28 Şubat'ta işledikleri suçların hesabını ödemedikleri için. 19 yıllık AK Parti iktidarı döneminde, bunlara bir defacık olsun, hop denilmediği için. Zaman zaman kafayı çıkarıp, yoklama çekiyorlar. 2023 seçimlerine yaklaştıkça, bu, zaman zaman, tanımlamam, biraz daha seri hale gelme periyodunda. Tayyip Erdoğan ile ilgili, sözüm ona yakınlarınındakileri eleştiriyormuş gibi yaparak, gözlerinin kapalı olduğu 2 saniyelik donmayı, diline dolayıp, canlı yayın olsa neyse, diye yazıp. Ardından da, zaten o görüntünün, canlı yayından çekilen bir foto olduğu ortaya çıkınca, burnundan kıl aldırmayıp, hakaretlerine devam eden Fatih Altaylı. Şimdi de, Haçlı tarafından fonlanarak, Tayyip Erdoğan'a saldırtılan sözde gazetecilere sahip çıkmış. Sahip çıkmış derken, yüreği yok, onlarla aynı fotoğrafta yer almaya. Kendisini farklı bir konuda gösterip, doğrucu Davut rolünde görüyor, vazifesini. Demiş ki, son olarak Ruşen Çakır'ın Medyascope'u vesilesi ile yine bir, 5. kol iddiası, iması gündeme geldi. Sonra, kendisini sağlama alıyor, yani Türkiye'de hiçbir yabancı güç 5. kol faaliyeti yürütmüyordur diyemem. Bu konudaki tedirginliği de anlarım. Ardından da zehirini akıtıyor, ama 3000 kişinin okuduğu bir internet sitesini bir 5. kol faaliyeti olarak görüp kabul edenlerin. Bu algı operasyoncuları böyledir. İşlerine gelirse, seçimlerden önce, Ruşen Çakır'ı çıkartırlar ekrana. Çıkartırlar Şirin Payzın'ı. Çıkartırlar Sevil Ayılmen'i. Çıkartırlar şunu bunu. Halk istemiyor sizi. Anlamıyor musunuz? Bakın bu kadar gazeteci, halkın nabzını tuttu. Bu kadar insan, yeter artık diyor. Bu kadar insan size, bırakın gidin, diyor artık. Derler. Öyle bir algı üretirler ki, kendinizi ne kadar böyle algı operasyonlarına karşı dirençli görürseniz görün. Etkilenirsiniz. Öyle ki, Saadet Partisi'ne bile etki edip, hayatı boyunca Erbakan'a küfretmiş Ruşen Çakır'a Erbakan ödülü verirler. Siz de ağzınız açık seyredersiniz. Hop kardeş, ne yapıyorsunuz siz? Bile diyemezsiniz. Ertesi günü, Erbakan Hoca hayatta iken ona, şimdi de Tayyip Erdoğan'a ölümüne mücadele yürüten ve kendisini bağımsız gazeteci gibi takdim eden Ruşen Çakır'ın ve daha nicelerinin, haçlı paraları ile beslendikleri ispatlanınca, Bu sefer Fatih Altaylı abileri devreye girer. Ne der? Dediği, birebir şu, 3000 kişinin okuduğu bir internet sitesini bir 5. kol faaliyeti olarak görüp kabul eden, be riyakarlar. Be ilkesizler. Be yalancılar. Bu fonlanan adamların üzerinden, bu iktidar gidecek artık. Bakın herkes bu iktidara karşı, diyenler, siz değil misiniz? Bugün, 3000 kişinin okuduğu, dediğiniz internet sitelerini, dip dalgasının işaret fişekleri, diye tanıtanlar siz değil misiniz? Bu nasıl bir ahlaksızlıktır? Bu nasıl bir sahtekarlıktır? Rezillikleri, sadece fonlanan sözde gazetecilere sahip çıkarak değil, gündemi de, çaktırmadan değiştiriyorlar. Ege'de Kardak'a çıkmak için, bot ile denize açılan kayalık kahramanı Fatih Altaylı, şimdi milyarlarca dolarlık turizm geliri elde edilecek Kıbrıs'taki Maraş'ın İskan'a açılması olayını itibarsızlaştırmak için, Tayyip Erdoğan'ın müjdesinin, Kıbrıs'a külliye yapımı olduğunu iddia ediyor. Maraş'tan iki kelime ile bahsedip, Maraş üzerinden BM Güvenlik Konseyi Dönem Başkanlığı'nın yaptığı ahlaksızca açıklamayı iki cümle ile geçiştirip, Kıbrıs'a yapılacak Cumhurbaşkanlığı binasına saldırmak için, yıllar önce, Rauf Denktaş ile yedikleri mangal yemeğini atlıyor. Mangalı yemiş. O tarihte yazmamış, gizlemiş. Şimdi Erdoğan'a saldırmak için, 30 yıl önceki mangal üzerinden algı üretiyor. Bahçesinde kebap yapılan bir saray, diyerek, aslında KK'nin itibarını da beş paralık ediyor. Kendileri milyon dolarlık saraylarda kalırlar, hatta o saray niteliğindeki evleri ile de yetinmezler, bir senede 5 defa tatile çıkar, en kral otellerde günlerini gün ederler. Ama devletin ciddiyetini gösterecek binalara, israfa karşı imişler gibi görüntü vererek, itiraz ederler. Altaylı özelinde söyleyecek olursak, kendisine Ferrari'yi yakıştırır. Ama bir devletin, misafir devlet başkanlarını ağırlayacak bir binası olmasına bile karşı çıkarlar. Bugüne kadar Tayyip Erdoğan'ın birkaç çıkışını saymazsak, hadleri bildirilmediği için, ne devlet adamları tarafından, ne savcılar tarafından, ne hakimlerce, bu saygısız adamların yalanlarının hesabı sorulmadığı için, 5. kol faaliyeti yürütmelerinin önüne geçilmediği için, 5. kol faaliyeti yürütürken, sol görünümlü, sağ görünümlü, liberal görünümlü, kemalist görünümlü fraksiyonlar olarak, birbirlerine karşı imişler gibi izlenim verip, ama ardından arkada hep birlikte aynı patrondan emir aldıkları için. 5. kol faaliyetleri suçüstü olduğunda, önemsemeyin, topu topu 3000 kişinin okuduğu bir gariban internet sitesi, deyip, derdest arkadaşlarını kurtarmaya çalışırlar. Utanmaları olmadığı için, 3 sene birlikte çalıştıkları mesai arkadaşlarını önce hedef gösterirler, sonra satarlar. Eğer gerçekten lüzumsuz bir mesai arkadaşı idiyse zamanında niye itiraz etmediklerine dair tek kelime edemezler. Sonra, Cumhurbaşkanını tahkir etmek için, yanındakilere, beceriksizliğimizin faturasını başkalarına çıkarmaya çalışmadığımız zaman adam oluruz, diye gönderme yaparlar. Bu ülkede bir beceriksiz var ise, Hürriyet'ten Sabah'a, Sabah'tan kendi başına kurduğu internet sitesine, oradan tekrar Sabah'a, sonra Habertürk'e, sonra milyonlarca dolara kurdurduğu matbaayı kapattırıp, internet sitesi ile TV'ye mahkum olandır.
Patronunun onlarca suç niteliğindeki dosyasına gözünü kapatıp, illegal işlerini legalleştirmek için, kalem oynatandır.